Arkadaşlar herkese merhaba. Sizlerle beraber Labubu'lu hapishane oynuyoruz. Ve çok tatlı bir Labubu. Bir şey daha söyleyeceğim arkadaşlar. Ben bu Labubu'nun kağıt halini yaptım. Ve Labubu yarın da Labubu geliyor. Belki çöpe atarım ben o Labubu'yu ama atmaz da olabilirim. Çünkü bir şey söyleyeceğim. Ben ipin tamamını bitirdim onun için. Size videoda göstereceğim ipi de şeyi de. Ama bu videoda değil, diğer videoda. İpi de ve o şeyde Labubu'yu da göstereceğim. İpin neredeyse yarısı bitti arkadaşlar, yani yemin ederim yarısı bitti. Videoda göstereceğim yani. Koş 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 oraya kadar. Koş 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 oraya kadar. Birazcık da sohbet edelim arkadaşlar. Bir de ben şöyle farklı bir tarafa alacağım çünkü yoksa farklı bir türlü göremiyorum. Allah. Niye ben gidemiyorum? Hoppala. Atla. Hayır lütfen. Hı. Düşmedik. Bu da çok yavaş ya. La bu bu. La bu la bu. Bunları alabiliriz ama ben almayacağım. <laughs> Birisi almış. İki kişi almış. Ama sanırım arkadaşlar biz bunları alınca fark etmiyor bizi. Çünkü ben bir kere denedim, fark etmedi. Allah düştüm. Şimdi bak şöyle iki tur atacağız, yani bir tur atacağız. Ay daha atmaz olaydık. Öleceğim. Ah be öldüm. Ay korktum canda. Ölüme geldi ya. Ama ben bu Labubu'yu nasıl öldüreceğim? Az önce ne oldu? Dudak dudağım mı öpüştüler şimdi? Şuraya koş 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 koş. Labubu labubu. Şöyle bize şöyle bu yakalayamadı bizi. Aa, ben bunu nasıl öldürürüm? Bıtı bıtı. Tabii ki de bu oyun arkadaşlar. Löke löke löke. Löke löke. Şimdi hemen gidelim. Löke'mizi yaptık. Rahatladık. Şimdi gidiyoruz. Hoppala. Şöyle bir. Şimdi. Allah. Allah'ım bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen büyüksün ya Rabbim. O neydi ya? Bu arada burada hiçbir şey yok. Sadece kokan bir tuvalet var garip olan, o kadar.
Hı. Uppale. Ah be, düştüm. Ben ne oldum biliyor musun? Gülme komşuna gelir başına. Yine güldüm. Gülme komşuna gelir başına olacak mıyım bakalım. Gülme komşuna gelir başına olmadı. Olacak da az kalsın. <laughs> Allah. Şimdi olacak. Gülme komşuna gelir başına. Hoppala. Şimdi. Bunun üç farklı oyunu var. Bir tane kahverengi, bir tane kırmızı, bir tane de yeşil var. Bir de benim oynadığım var. Ama bence benim oynadığımda oynamak daha iyi. Benim sevdiğim arkadaşlar, şimdi Google'dan göstereceğim. Şu, şunu bitirelim, Google'dan göstereceğim arkadaşlar. Google'dan derken ben onun resmini çekmiştim. Oradan göstereceğim arkadaşlar. Hmm. Koş koş koş. Allah koş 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 koş. <laughs> Hile, hile yaptım. Hmm. Koş koş koş. Bir de keşke Labubu'da farklı bir şey olsaydı. Mesela buraya geldim, Labubu hiç şey olmuyor yani. Bir şey değişmiyor. Bir de şey, gıcık olan şey ne biliyor musun? Bir de burayı büyüttükleri için teşekkürler. Bir sürü bir de demekten sonra ben. Hayır hayır, gülme komşuna gelir başına onu olacağım. Hayır hayır. Gülme komşuna gelir başına olacağım. İstemiyorum öyle olmak. Oh, olmadık. Değil mi, geliyormuş arkamızdan. Tamam. Hoppala. Düşersem burada ağlarım dedim. Düştüm. Geliyorum ben, oyunu açacağım arkadaşlar. Tamam tamam, şimdi göstereyim. Şimdi o oyunu iki saat oynayamam ya. Şunu bir kapatalım. Ee, Google'ım nerede? Play Store değil be. Ay. <laughs> Ya benim hepten kafam karıştı. Hmm. Biraz daha altta. Tabii ki de bakıyorsunuz benim kafama. Bakın bu. Benim sevdiğim bu arkadaşlar. Ben de bunlardan aldım. Size göstereyim hangisinden aldığımı. Ve indirime düşmüş tam zamanında. O kadar ucuza gelmiş ki. Aa, ucuza gelmişti. İki değerlendirme. Bakın onlara da bu çıkmış ama fake gibi bu neredeyse. Ama arkadaşlar ben bunu aldım.
Birisi almış hatta. İki kişi değil de birisi. Şöyle de var ama ben onu sevmiyorum. O kötü yani, ben onu sevmiyorum. sekiz yüz doksan mı? Ay ben bayılıyorum arkadaşlar. Bu kadar ucuz bir şey olamaz. Yani zor büyükler bile dokuz yüz para oluyor ya bazen. Konuşamadım. Bir de bundan da bende şey var. Çileklisi var minikten. Bilen vardır. Bilen vardır, bilen yoktur arkadaşlar. Bende var o. Bak bu daha ucuzmuş. Keşke bunu alsaydık. Neyse. Ee, şimdi videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ya, diğer videolara Brawl Stars oynarız. Brawl Stars girdim şimdiden. <laughs> Bir de kalleş oldum ben yani. Kalleşi aldım. Bir de artık Supercell yanlış bir şey yapmış. Supercell yazıyor geliyor. Bir de az önce bunun gözü gitti. Şahitsiniz. Az önce bunun gözü gitti. Neyse. Bu şey hesap değil mi? Aynen. Bakın Lili'nin ünvanını aldım. kırk yedideyim ve bakın kalleş ünvanını aldım. Zaten yarına da tik yazıyor. Bir de bakın kalleş. Lili'nin kalleş arkadaşlar, onu söyleyeyim. Evet. Güneşli Futbol annemin ismi. Welcome to the Star Park. Bu yeni sanırım. Hemen evet arkadaşlar, hoşça kal. Birazcık uzun oldu. yedi dakika aslında. Ben on dakika çekiyordum hep. <laughs> yirmi dakika, on dakika. Herkese görüşürüz. Sizi öpüyorum arkadaşlar. Çok çok fazla dakikalı bir şey olmadı. Sıkıcı oldu birazcık. Ben de saatim yani sıkıcı olana. Ama arkadaşlar size görüşürüz. Bir dahaki videomda ne isterseniz yoruma yazın. Sizi çok öpüyorum. Hoşça kalın.